Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda en sevdiğim arkadaşım Muhammed Mustafa var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bizim kulübü göstereceğim arkadaşlar. Başka bir videomuzda da göstermiştim. Böyle arkadaşlar, adı Yenilmezler. Logosu kırmızı bir taç arkadaşlar. Şöyle göstereyim şurada. Solda üstte.
Aynen arkadaşlar. Kulüp 284 bin kupa.
Evet arkadaşlar, 57 kişiyiz. Katılmanızı isteriz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Hedefimiz TR sıralamasına girmek.
Ben hazıra bastım, hadi.
Enes abla düzgün. Evet Mehmet, bu şeyde görev tamamlayalım videoda.
Tamam.
Hadi Enes Aslan.
Benim Gale'la dediğim gibi görevim var.
Tamam. Öf. Benim abi. Ya kanka ne yapıyorsun? Enes koş koş koş. Koş koş. Hayır, son anda Bello tuttu. Son anda Bello tuttu lan ben böyle. Bak oğlum. Mehmet abi, destur mermileri sana değmesin. Bana da değiyor.
Topu uzaklaştırmaya çalıştım.
Hoppa, bismillah. Hayır, evet, taret atıyor. Kanısına bir tane patlat. Yalnız ben gol atamayabilirim abi, çok sakat yani. Benim yanıma gelin ya. Ben gol atmaya çalışıyorum. Sizin yaptığınız bir şey yap. Bak, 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 o. Ya. Ya Mehmet, uzaklaş benden abi. Sekip vuruyor. Ya. Hayır. Ya Mehmet, niye kalenin önünde değilsin abi ya?
Tutamadım.
Kalenin önünde değildin, o yüzden tutamadın.
Oyun kasıyor.
Alıyor iki lira yaptı yavaşlattı.
Hadi be. Ya ben savaş topunda iyi değilim. Başka bir şey aç ya. Mesela sıcak bölge aç. Ben onda Pam'le müthişim.
Hadi bakayım lan, ben de büyük oynuyorum. Ben de büyük oynuyorum ama.
Hadi. Hı, tamam. Karşıda Nita, Carl, bir de Colt var arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bunları içinden geçeriz.
Bizim takımda da Bull,
İçinden geçeriz.
Mustafa'da şey var arkadaşlar. Squeaks. Ben Pam aldım. Beğendik direkt. Bak dedim, Bull'le çok iyi takım da sıcak demiştim ben.
Hayır ya.
Hadi o öldü, tamam.
Çıkın ya. Aa. Şimdi bu artıya çıkıyor.
Tekrar oynaya basın.
Oynaya basın, tekrar oyna.
Ben de bastım.
Hadi bakayım, alırız yine. Ya bana yardım eder misiniz? Ya ben saldırma oğlum sen diye. Hem de güçlü vuruyor. Ya. İyi ki saldırma dedim size ya.
Kaçmaya çalıştım.
Birlikte saldırıyoruz. Ayrılmayın. Şuraya girin. Paka. Bir tane. Bir tane. Onu kapat. Onu kes helal. Kanka Ölme kanka, bak ben seni korudum, kendim öldüm ya.
Daha aynı şansa yenmişiz. Dynamite'e kaldım.
Ortaya bak.
Hadi. Muhammed.
Efendim.
Bugün oynamaya çıkar mısın? Biz oraya geleceğiz kesinlikle. Çıkarız, tamam mı?
Ne zaman, saat kaç?
2 gibi gelebiliriz.
Ya ne zaman oynamadım oğlum. Gelin lan. Bak, gerçekten önümde. Hayır hayır. Abi kendimi iyileştiremiyorum ama. Ya abim gel de vurayım. Allah'ım ya, gel Memo gel. Gel Memo. Tamam. Ya öldü o kes.
Tamam.
Dikkat et. Ya. Hayır. Ya senin yüzünden ben vuruldum Mehmet ya. Mehmet sakın. Mehmet sakın. Ya ne yapıyorsun abi? Mehmet pes et. Biz bu maçı alamayacağız da.
Alırız alırız.
Enes Ablanın bir iki çıktı arkadaşlar. Onun yerine bot oynayacağım. Ya o şimdi dur. Gel gel gel. Gel de göreyim. Tamam öyle de atıyorum işte. Ya Mehmet sen Allah rızası için gel. Bak gittin.
Mehmet beni koru, Mehmet beni koru. Ay ya.
Hı, bir görev tamamlandı. Hı, bravo pasta oldu. Savaş kutusu açıyorum. Açtım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.